Kalp daima sayısız vitrinler seyrediyor. Her şey ayrı bir vitrin. Neye görsek ayrı bir vitrin. Kalbin hangi vitrin seyrettiğine dikkat etmemiz lazım. Rahmani vitrinler mi seyrediyor yoksa şeytani vitrinler mi seyrediyor? Rahmani vitrinler seyreden kalbin tefekkürü ruhanileşir. Allah korusun şeytani vitrinler, yani nefsani vitrinler seyreden kalbin tefekkürü ise nefsanileşir. Nasıl parmak izi, nasıl maddi bir kimlik ise her müminin iç dünyası da ayrı bir kimlik. O ayrı bir kimlikte kıyamet günü kabirlerimizden kalkacağız. Bizden ruhani tefekkür istenmektedir. Lakin insan bu ruhani tefekkürü de devam ettiremezse o zaman maalesef tefekkür istidadını nefsinin girdaplarında, anaforunda helak etmiş olur. Niye bu tefekkür? Cenab-ı Hak niye bu kainatı bu kadar bir ince, zarif, insan idrakini tutuşun bir ayna mesabesinde Cenab-ı Hak etti? Zira duyuşlar derinleşecek, şükür artacak. Ya Rabbi diyecek, beni bir hiçten meydana getirdi. Sıfır sermayeyle dünyaya geldim. Her şey senin lütfundur. Tefekkür artacak, şükür artacak ve kalpte esma tecellileri derinleşecek. Cemali esma tecellileri. Kalpler cemali tecellinin bir masra haline gelecek ve netice ahiret endişesi artacak. Bu kadar nimet, bu kadar ihsan, bu kadar ikram-ı ilahi, benim vazifem nedir? Kulluğum nedir? Cenab-ı Hak bir de bize son nefes, bize hadi, hidayet şeyle geldi dünyaya, fakat son nefesi Cenab-ı Hak bize garanti vermiyor. Ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Yani bu talebeliğimizin neticesinde diplomamız Müslüman olarak can verebilmek. O da bir sefere mahsus. Yani onu bir kaybedersek bir tekrarı yok. Onun için hayatımızın her anı bir teyakkuz halinde geçirebilmeye mecburuz. Yine Cenab-ı Hak Yusuf Aleyhisselam bir duasını bildiriyor. Teveffeni müslümen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi beni Müslüman olarak canımı al ve beni salihler arasına kat. Ruhani tefekkür insana daima huzur verirken nefsani tefekkür ise ihtirasları arttırır. İnsanın kalbini yorar.
Cenab-ı Hak bizden ne istiyor? Bu kadar nimet, bu kadar ihsan karşısında kalbi selim istiyor. Nedir kalbi selim? Rafine olmuş bir kalp. Nasıl bir zeytinyağını bir şeyden geçirir süzgeçten, bir en tatlı hale gelsin diye. Petrolü bir süzgeçten geçirirler, ayıştırırlar, faydalı hale gelmesi için. Kalp de o şekilde olacak. Kalp Allah'tan uzaklaştırılacak, her şeyden rafine edilecek, tezkiye edilecek, tasfiye edilecek. Kalp, kalbi selim olacak. Cenab-ı Hak bu kalbi selime Darüsselam kulu cennete davet ediyor. Nefsi kalbi münip buyuruyor. Kalp artık hep hayırda gidiyor. Nasıl insan ateş üzerine gitmez? Bu kadar nefsani arzuları bertaraf ediyor. Daima bir hayır hasenat üzerine kalp. Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak gayreti içinde. Yine vel fecride nefsi mutmainne buyuruluyor. Allah ne verdi? Akıl, izan, idrak, göz, kulak, ağız vesaire hepsini Allah yolunda istikametlendirme. Manevi olarak da dünyada değişen şartlar. O şartlar kul radiye, Allah'tan kul razı olacak. Neden, niçin, neden bu çıkmaz sokaklarda dolaşmayacak? Ya Rabbi senden razıyım diyecek. Merdiye kul da Allah'tan razı olacak. Salih kullarıma katıl ve cennetime gir buyurulacak. Cennete giren selamun aleyküm tuftum fethuluha halidin buyuruluyor. Selam size cennetin bekçileri. Selamun aleyküm tuftum fethuluha halidin. Selam size tertemiz geldin, artık ebedi kalmak üzere girin buraya diyecekler. Orada artık bitmeyen yevmül hulut, bitmeyen bir gün başlayacak. Yani Cenab-ı Hak bize demek ki hamd halinde. Daima Cenab-ı Hakk'ı sena halinde olacağız. Şükür halinde olacağız. Verdiği nimetleri mukabele edemememiz için devamlı istiğfar edeceğiz. Zikir halinde bulunacağız. Cenab-ı Hak yine bu bizi azameti ilahi hep tefekkür halinde olan Kur'an-ı Kerim muhtelif ayetler bildiriyor. Yağmurun bir nasıl yağıyor onu bildiriyor. Niçin yağıyor, nasıl bir rahmet tevzi ediyor onu bildiriyor. Mevlana da diyor ki bir yağmuru düşün diyor. Kendin bu yağmuru oku diyor. Cenab-ı Hak sana bu kainatı okumak için verdi diyor. Bak diyor Cenab-ı Hak diyor güneş vasıtasıyla bütün diyor kirli su, temiz su, acı su, tatlı su hepsini diyor tebahür ettiriyor diyor. Hepsi de semada diyor bulut olarak dolaşıyor diyor. Nerede bir Akdeniz semada dolaşıyor. Tonlarca bir su semada dolaşıyor. Orada temizleniyor. Tertemiz oluyor, yine dünyaya akıyor. Yediğin sebzenin içine giriyor, meyvenin içine giriyor, insanın içine giriyor, hayvanın içine giriyor. Göz damlası olarak çıkıyor, ter olarak çıkıyor, idrar olarak çıkıyor.
Tekrar onu güneş buharlaştırıyor. Tekrar yukarı çıkıyor, tekrar temizliyor, tekrar iniyor. Suyun yaratıldığı günden beri belki bir bardak suyun macerası yazılmak istense yerden semaya kadar kitap yazmak lazım. Kaç sefer yere indi, nelerden geçti, kaç sefer semaya çıktı, kaç sefer temizlendi, kaç sefer indi. Mevlana da diyor ki işte sen de yağmur gibi ol diyor. Bütün diyor nefsani arzunu buharlaştır diyor. Allah'ın istemediği kibirdi, gururdu, hasetti vesairedi, yalandı, bunu hepsi buharlaştır diyor. Öyle bir oldu ki hep diyor bir ruhaniyet tevzi et diyor. Buna göre Cenab-ı Hak Mevlana çok misali. Mesela gülü düşün diyor. Oku diyor. Cenab-ı Hak sana "İkra bismi rabbikellezî halak" buyuruyor. Bak diyor gül sana ne diyor? Benim sapıma bak diyor. Dikenlerimi gör diyor. Benim diyor dikenlerime ben katlandığım için ben gül oldum diyor. Dağın içindeki ırmaklara bak diyor. Nasıl diyor? Kas katı diyor. Kayaların içinden sular geliyor diyor. Senden ne kadar gözyaşı akıyor diyor. Muhammed İkbal vardır, Pakistan'ın filozofu. O da Mevlana Hazretleri'nde bir takım şeyler, hikayeler halinde şey yapar, anlatır. Bazı mücerretleri müşahhas hale getirir. Bir hikayesinde güve ile o kağıt yiyen hayvan, bu ışık etrafında dolaşan kelebek konuşuyor. Güve diyor ki, ben diyor kitapları kemirmekten bıktım artık. Hep diyor karanlıkta gezdim diyor. Hep diyor filozofların diyor, Farabi'nin diyor bilmem kimin kitaplarını kemirdim diyor. Hep diyor karanlıkta kaldım diyor. Bir diyor ışık göremedim diyor. Sen ise diyor hep diyor ışık etrafında dönüyorsun diyor. Sana ne mutlu diyor. Bana bir öğüt ver diyor. Pervane de diyor ki sen benim kanatlarıma bak diyor. Ben diyor o diyor kanatlarımı o ışık etrafında yakmadan diyor, yanmadan diyor, o diyor ışığa nail olamadım diyor. İşte Mevlana da diyor, hamdım diyor, piştim ve yandım diyor ilahi tecellilerin şeyinde. Velhâsıl Cenab-ı Hak bizi muhabbetimizin artmasını arzu ediyor. Tefekkür bir iman anahtarı olmuş oluyor. Ondan sonra gelen ayette Cenab-ı Hak bizden bir ahlaki yapı istiyor.
Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin tecelli ettiği kullar. Yani Allah'ın salih kulları, Cenab-ı Hakk'a dost olan kullar. La havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlar kıyamet günü korkmayacaklar, üzülmeyecek olan kullar. Onların Cenab-ı Hak vasıflarını sayıyor. Birkaç vasfını burada sayıyor. O birkaç İbadur Rahman, Allah'ın o dost kulları, rahmetin Cenab-ı Hak rahmetin tecelli ettiği kullar yeryüzünde mütevazi olarak dolaşırlar. Çok ibretli. Güzel huylar birbirini çeker. Şimdi mütevazi bir insana baktığınız zaman, türabi bir insana baktığımız zaman o insanda cömertlik vardır. Toprak gibi cömertlik vardır. Hizmet ehlidir ve merhametlidir. Bunun zıttını alalım. Yeryüzünde mütevaziyle dolaşmayanlar, kibirler, gururlar. Bunlara baktığımız zaman bunlarda da merhamet fukaralığı vardır. Hizmetten uzak kalırlar. Bencil, egoist bir hayat yaşarlar. Demek ki Cenab-ı Hak bir cami olarak güzel huyları, burada yeryüzünde İbadur Rahman bir mütevazi olarak dolaşırlar. Onun için bize en ibretli manzaralar, o manzaraları da iyi seyretmemiz kabirler. Hep ecdat onu şehrin ortalarına yapmış, cami önlerine yapmış. Daima önümüzden her an bir tabut geçiyor, musallaya gidiyor. Her an o tabutun içinde ben olabilirdim. Orada gömülü olan ben olabilirdim. Kendi yaşımdan aşağı çok insan var. Devam insan bir acziyet, bir hiçliğini bir tefekkür etmesi. Men arefe nefse fakat arefe rabbe. İbadetler birer, her biri birer bir gıda, bir vitamin. Demek ki ibadetlerimiz ne kıvamda, bunu da bize en müşahhas gösterecek ahlaki yapımızdır. Kalp terakki ederse, bu kötü huylar da kendine orada çıkar gider. Bir hak dostu buyuruyor ki, nasıl içimizde cihazlar var, fakülteler var, karaciğer, akciğer vesaire. Bir de manevi letaif deniyor, manevi merkezler var. Bir hak dostu buyuruyor ki, letaiflerin hepsi tasfiye muhtaç olduğundan, bir hak yolcunun sırası bütün letaiflerini zikre alıştırma zaruridir. Hep Kur'an zikir, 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 200 küsur yerde hep zikir buyruluyor. Nasıl bir insanın gusül gerektiğinde bütün vücudunun yıkanması, hiç boş, hiç kuru bir yer kalmaması lazım. İşte bütün bedenimiz de o şekilde ruhanileştirmemiz zaruridir. Çünkü o ruhaniyetle biz inşallah kıyamet günü kalkmış olacağız ve kabir hayatımızda o ruhaniyet için devam edecek inşallah.
Yine bir hak dostu, yine bir talebesine yazdığı bir mektupta Cenab-ı Hak diyor, kalp gözünü nurlandırsın diyor. Kalp gözünü nurlandırsın diyor. Gül yaprağının her noktasında mevcut olan gül suyu gibi sizin de kıymetli vücudun her zerresinde muhabbet ve daimi zikrin hoş kokusuyla güzelleşsin buyuruyor. Bu da neyle olacak? Bütün hallerimiz sünnet-i seniyyeyle uygun olacak. Seferler vel müstağfirine bil eshar, seherler ihya edilecek istiğfarla, kelime-i tevhidle, salavat-ı şerifeyle, istikbalimizi, ölümümüzü düşünmekle, içimizdeki o letaiflere, içimizdeki o fakültelere, o cihazlara zikretmek suretiyle o şekilde bir İbadurrahman olabilmenin gayreti içinde bulunabilme. Ve onlar mütevazi olarak dolaşırlar buyuruyor. Bu hususta Hacı Bayram Veli Hazretleri buyuruyor, kibir diyor, bele bağlanmış taş gibidir. Onunla ne yüzülür ne de uçulur diyor. Yani manevi bir tedavisi olmayan bir kanser. Yine Sadi Şirazi Hazretleri akıllı, mutena, hak dostları mütevazi olurlar, meyveleri olgunlaşmış ağaçların başlarını yere eğdiği gibi olurlar. Olgunlaşmış ağaçların başlarına yere eğdiği gibi olurlar. Yine Mevlana Hazretleri, cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol. Sükût limanına sığın. Cahillerle münakaşa etmezler. Selam ederler, geçerler. Çünkü cahillerde nefsaniyet aşırı olduğu için yine Hazreti Ali radıyallahu anh, cahille sakın diyor latife etme diyor. Şakalaşma diyor. Dili zehirli olduğundan diyor senin gönlünü yaralar buyuruluyor. Hep Cenab-ı Hakk'ın hep talimatları. Yani güzel bir Müslüman olabilmek.